Tayvan Ulusal Üniversitesi araştırmacıları yemek yeme, sakız çiğneme, içme, öksürme ve hatta sigara içmek gibi faaliyetleri takip edecek akıllı diş geliştirdi. Çene hareketlerini de takip edebilen akıllı dişin sağlığın her türlü alanında doktorlara yardımcı olması bekleniyor. Araştırmacılar solunum rahatsızlığı çeken bir hastanın ağzından elde edilecek verilerle doktorların rahatsızlığı gidermeye yönelik yeni bir yöntem belirleyeceğini ifade etti. Dahası doktorlar ve diyetisyenler uyguladıkları tedaviye bir hastanın ne kadar sadık olduğunu akıllı diş sayesinde anlayabilecek. Araştırmacılar vücudun sürekli hareket halinde olan kısmı ağzın en önemli günlük fonksiyonları gerçekleştirmek için kullanıldığını ve ağızdan alınacak verilerin yeni tıbbi denetleme uygulamalarına kapı aralayabileceğini belirtti. sekiz denek üzerinde test edilen akıllı diş, otuz saniye boyunca gerçekleştirilen sakız çiğneme, sesli kitap okuma, şişeden su içme ve öksürme gibi faaliyetleri yüzde doksan dört oranında doğrulukla tespit etti.